Evet arkadaşlar, bir fonksiyon sorusuyla beraberiz. Ne diyor bana? Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları için fx'in denklemini vermiş ve aşağıda da bir eşitlik verilmiş. Buna göre g1'in değeri kaçtır diyor. Hemen geliyorum, fx'in denklemini biliyorum. Geldim şurada bakıyorum f1 var. Yani ben burada x gördüğüm yere 1 yazdığımda f1'in değerine ulaşabiliyorum. Geldim x gördüğüm yere 1 yazdım. F1 ifadesi 1 artı 1 eksi 1, yani f1 ifadesi 1 olarak karşımıza çıkmış oldu. Sonra geliyorum şuraya f içerisinde g1, daha g1'in değerini bulamadım. Eksi g içerisinde f1 ve f1'i 1 olarak bulmuştum. Eşittir 7. Şimdi g1'in ne olduğu belli değil ve benden de bunu istiyor. Teker teker seçeneklerden gidebiliriz ama seçeneklerden gidemeyeceğimiz durumların olduğunu varsayarak işlem kısmına bakalım. G1'in A olduğunu varsayalım. 2'de 1 G1 yazmamak için. O zaman FA eksi A ifadesi 7'ye eşit. FA'yı bulabilmek için normal zaten fx'in denklemini bana vermiş. X gördüğüm yere A yazdım. A küp artı A eksi 1. Dışarıda bir eksi A var. Eşittir 7. Şu artı A eksi A'yı götürür. Eksi 1'i de artı 1 olarak gönderdiğimde A küp ifadesi 8 ve A ifadesi 2 olarak karşımıza çıkacak. Zaten A dediğim G1 değil miydi? Ve benden de G1'i istemiyor muydu? A'yı 2 buldum. Yani G1 2'ye eşit. O zaman cevabım B seçeneği olacak. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.